Ordu ile Altınordu ilçesi Güzelyalı Mahallesi'nde meydana gelen heyelan için Altınordu Belediyesi Arama Kurtarma ekibi olarak sosyal destek sağlamak amacıyla buradayız. Gerekli tüm görevliler burada. Devletimiz hassasiyet göstererek mağdur olanlarla alakalı ilgili çalışmaları yapıyor. Sayın Belediye Başkanımız Aşkın Tören de bölgedeydi. Şimdi ayrıldılar. Gerekli talimatları, incelemeleri yaptılar. Şöyle çekebilirse, devlet her yerde olduğu gibi burada da desteğini halkımıza sağlıyor. Mağdur olanlara çok geçmiş olsun. Haliyle fazla yağış ve karın erimesinden sonra Karadeniz bölgesinde heyelanlarla karşılaşmamız gayet normal bir durum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kıymetli hemşerilerimiz, 19 ilçemizde karların erimeye başlamasıyla eğimli olan yerleşim yerlerinde heyelan olma riskine karşı vatandaşlarımızın daha dikkatli ve tedbirli olmasını rica ederim. Tuncay Sonel, Ordu Valisi.